Herkese merhaba, Sevgiyle Örün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle motiflerden, dört tane motiften bir gözlük kabı yapacağız. Gözlük kılıfı. Şöyle ben iki motifi birbirine ekledim. Motifleri yaparken ekledim bunları. Şimdi şu üst bir üst kısmına da bir tane fazladan yaptım. Buraya ip geçirilir, şey küçük olmasın diye kabım. Şöyle üç motifi yaptım. Dördüncüyü göstereyim dedim. Ben şöyle bu renkleri kullandım. Güzel oldu. Şöyle maviden başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halkayla başlıyoruz. Böyle bu şekil. bir bir, iki, üç zincirle başlıyoruz. Bu sihirli halkanın içine zinciri bir sayıyoruz. Bir daha trabzan. iki, üç defa battım. üç trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Tekrar üç trabzan. bir, iki, ikinci olmadı. iki ve üç. üç defa battım. Şimdi yine üç zincir. Bir daha aynı sihirli halkamızın içine batıyoruz. Bir, şöyle birazcık çekerek halkamı daraltıyorum. iki ve üç. üç zincir çekip bir üçlü daha yapacağız. iki, üç. Şimdi bu ipimi çekerek halkamı, sihirli halkamı küçültüyorum. bir, iki, üç zincirle de karşıya ilk üç zincirle başlamıştık ya, onun şu tepesine, üç zincirin tepesine batarak birleştiriyorum. Böyle. Şimdi bunu, bu bitti. İpimi kestim. Ucunu da şöyle arka tarafa alacağım. Şöyle. Şimdi herhangi bir yerinden başlayabiliriz. Bu rengine geçeceğiz. Şöyle şu şekilde bir, iki ve üç. üç zincir çekerek üç zincir birinci trabzanımız, ikinci ve üçüncü. üç zincir çekip aynı yere batacağım.
bir, iki, üç. Bir, bir zincir çektim arada. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere bir daha batacağım. iki, üç. Bir zincir. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Böyle bu şekilde şunlardan dört tane yapacağız. Dördüncüyü yapıyorum. iki, üç. üç zincir çekip aynı yuvaya bir daha batacağım. bir, iki ve üç. Bir zincire, zincirle karşıya başladığımız yere batıp bu rengimizi de koparıyoruz. Bu ipin ucunu da yine arka tarafa alıyoruz. Şimdi yeşile geldik. Şu yeşil sırasını yapacağım. Şöyle hemen yeşil rengine geçelim. Şu ipi arkadan böyle bu şekilde yapıyorum. iki, üç, ağır şey sıkılaşsın diye ipi. iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi aynı yere üç defa daha batıyoruz. bir, iki, üç. Böyle bakın. Şimdi arada bir zincir var. Bu araya bir tane üçlü batıyoruz sadece. iki, üç. Bir zincir çekip şimdi bu köşeye yine buradaki gibi yapacağız. bir, iki, üç.
Siz bunu hani başka motifle de yapabilirsiniz. Değişik şekilde motifiniz varsa ya da onu biliyorsanız. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğeni basarsanız, beğeni bizim için önemli. Beğeni ve yorumlarınız. bir, iki, üç. Tekrar üç zincir çekip aynı yere batırıyorum. bir, iki, üç. Arada bir tane zincir var. Şimdi burada üçlü bir tane üçlü trabzan yaptık böyle. Şimdi köşeyi yapacağım yine. bir, iki, üç. Son sıramız kaldı. Son sırayı da mavi kullandım ben. Mavi ile yeşil uyumu güzel oldu. Şöyle bu yeşil ipimi de kopardım. Şöyle şu ortadaki ipimizi de ucunu düğümlersek şey olmaz, arkaya ortası genişlemez. Şöyle bir düğüm attım. Şimdi mavi yapacağız. Mavi yaparken de diğer motifi ekleyeceğim. Şöyle mavisini başlıyorum. Bir. Şöyle zincirle sıklaştıracağız. bir, iki, üç. üç zincirle başladım. iki, üç defa battım. bir, iki, üç zincir çekip yine aynı yere üç defa batacağım. iki ve üç. Arada bir zincir çektim.
iki, üç. Şu yandaki ilk boşluğa üç defa battım. Bir zincir çekip hemen yandaki boşluğa yine üç defa bir, iki ve üç. Şimdi bir zincir çekip köşeye battım. bir, iki ve üç. Şimdi iki zincir çekip diğer motifimi ekleyeceğim. Şöyle bir, iki, iki zincir çektim. Tekrardan şu aynı yere boşluğa bir daha batıyorum. bir, iki ve üç. üç defa battım. Bir zincir, bir zincir çektikten sonra şuraya, şuranın boşluğundan bu şekilde yaptım. bir, iki ve üç. Bir zincir çekip hemen yandaki boşluktan bir, iki ve üç. Şöyle bir zincir çekip üç defa battım. iki zincir çekip şu köşeye battım. Şimdi iki zincir çektim. Aynı yere, aynı boşluğa bir daha yapacağım. bir, iki ve üç. Bir zincir çekip normal yaptığımız gibi bir, iki ve üç. Bir zincir çektim. üç defa yandaki boşluğa battım yine. üç, bir zincir çekip tep, şu tepede ikili battığımız yere geldik, köşelere. iki, üç, bir, iki ve üç.
Bir, iki, üç. Böyle bitti eklemem. Buradan koparacağım ipi. İpimi kestim. Ucunu arkaya alıyorum. Şöyle tığımla. Şimdi bunun üst tarafını öreceğim. Şunda bir sıra yapmıştım. Onun gibi. Bir, üç zincir çekerek başladım. Bir defa kenar boşluğuna aynı yere battım. Bir zincir çekip iki tane atlayıp bir tane battım. Bir, iki, bir zincir çekip yandaki şuradan iki tane atlayıp bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üç defa daha battım. Şimdi şöyle bir tane daha batmam gerekiyor sanırım. Böyle. Şimdi motiflerim bitti. Şöyle dört motifi iki oraya iki oraya ekledim. Şimdi bunun bunun ters tarafını bana bakıyor. Bunun düz tarafı şu şekilde ekleyeceğiz. Ekleme yapacağız. Şöyle. Şöyle bir ekleyeyim. Şuradan başlayacağım. Şu üç zincirin tepesinden başladık. Bir zincir çekip şöyle biraz ilerisine batacağım. Bir buradan, bir karşıdan. Şöyle arada bir zincir çekip Tekrar bu şu delikten bir de bu karşı, karşı delikten karşılıklı batarak şöyle çekiyorum. Bir zincir, bir zincir çekip yine yandan şu boşluğa da batabiliriz. Şöyle batacak yerleri kendiniz ayarlarsınız. Bir zincir çekince hani nereye batılır, nereye denk gelir. Şöyle yine bir zincir çekip şu boşluğa şöyle bir, yani bir zincir çekip bir bunun ortasına şura üçlü trabzanı bir zincir çekip tekrar şu halkalara batıyorum. Şöyle başına dolayıp hemen yandaki boşluklara batalım. Yine bu şu üçlünün ortasına, boşluğa, zincir gerektiği kadar çekebilirsiniz. Şöyle bakarsınız çekiyorsa falan. Bir zincir şu trabzanın ortasından batacağım. Bir zincirle şu ara yere batacağım. Şöyle köşedeki defa battım çekmesin diye. Yine burada trabzanın ortasına batıyorum. Şimdi alt kısmına geldik. Bir zincir. Yine buraya.
Böyle bu şekilde tamamlıyoruz sıramızı. Şöyle sonuna geldim, bitirdim. Sondakine de batıp. Şimdi ipimi koparıyorum buradan. Şöyle ipin ucunu da yine iç tarafa bu şekilde içe çektim ipin ucunu. Şöyle oldu bakın. Şöyle hani gözlüğünüz biraz daha büyükse, kabaysa, e, güneş gözlükleri genelde biraz daha büyük oluyor. Onun için siz bunun biraz daha yüksek çekebilirsiniz. Bir sıra fazla gidebilirsiniz. Öyle şimdi bir tane bağcık yapacağım. Gözlük kabımızın ucunu kapatabilmemiz için. Şöyle ne kadar yapacağım bilmiyorum. Şey, ölçerek yapacağım. Şöyle yeteri kadar zincir çekeceğiz. Şöyle biraz daha yapayım. Ucu kalsın, bu tarafından bir denerim ne kadar zincir lazım bize. Şöyle de ölçebilirsiniz. Şu şekilde de belli olur. Şöyle ikiye katlayıp bakın hemen hemen yetiyor ama biraz uçlarının uzun kalması lazım. Şöyle sanırım yeterli. Az bir daha yapayım. Şimdi bunu geçireceğim böyle. Şuradan başlayıp tam buradan başladım.
Şöyle bu şekilde geçiriyoruz iplerini. Şöyle, şöyle çekerek büzmek için şu ucunda bağlarız. Bu kadar yeter ipi sanırım. Az bir şey, birkaç tane daha öreyim. Eğer siz e, yetmez diyorsanız, biraz daha uzun olsun diyorsanız yaparsınız buraya. Şöyle ipimin ucunun çıkmaması için de hem de şuraya bir şekil olsun. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şöyle bir, iki ve üç. Şöyle. Şu ucuna da yapmak isterseniz buna da başlayıp üç zincir çekip şuraya bir, iki ve üç defa battım. Şöyle bitti. Böyle güzel oldu gözlük kabım. Şurayı da çekip bağlayabilirsiniz. Şöyle dediğim gibi eğer gözlüğünüz büyükse, yani biraz çerçevesi büyük kabaysa biraz daha farklı yaparsınız. Motifi ölçerek yapın. Böyle çok güzel oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.